Yani bir boks maçı gibiydi biraz sanki. Yani topun geneli bizdeydi. Yani çok ilk yarı bilhassa çok iyi oynadığımızı söyleyemem. Yani mücadele anlamında da içeride de onu söyledim devrede. Yani ikili mücadeleyi en az kazandığımız maçtır herhalde bu. O anlamda içeride uyarıları yapıp biraz daha ikinci yarıya daha enerjik başladığımızı düşünüyorum. İşte gol atmak gerekiyor. Bu tip maçları kazanmak gerekiyor ki hafta içinde de bunu söyledik. Maç öncesi toplantısında bu tarz maçların zor geçeceğini, kolay bir maç olmayacağını, gözümüzde küçümsemememiz gerektiğini söyledim. Öyle de oldu. Rakip geldi. Burada işte kalecileri zaman oynadı. Bunları yapabilirler. Şimdi o tarafına bakmıyorum. Hakem kötü yönetim gösterebilir. Ama biz normal performansımızdan uzaktık bugün. Ona rağmen pozisyon önceleri ve pozisyonlar var, değerlendiremedik. Böyle de olunca nihayetinde ki maçın son yarım saatine de bir hamle daha yapıp arka savunmayı üçleyip ön tarafı iki santraforla oynamaya çalıştık. Daha üretken olmak adına çok fazla ceza sahası içerisine orta yaptık ama bir türlü buluşturamadık. Yani ders çıkarmamız gereken, üzgün olduğumuz, bize yakışmayan mücadele ve oyunla burada berabere kaldık. Yani söylenecek çok fazla bir şey yok oyunla alakalı. O yüzden bütün taraftarlarımıza özür diliyoruz. Ya saçma sapan açıklamalar oluyor abi. Dördüncü hakeme diyorum ki kaleci zaman geçiriyor, takımın diyor yerleşmesini bekliyor diyor. Ya böyle bir şey yok futbolda. Oyunu başlatmak zorundasın sen. İşte bir tarafa takım dağılacak, alanı geçecek. Onu bekliyormuş kaleci. O yüzden zaman geçiriyormuş. Yani var futbolun içerisinde bunlar var. Yapılıyor, yapılmıyor değil. Ama ciddi şey anlamında da, hakem anlamında da ciddi kalite düşüklüğü var. Sizler de görüyorsunuz. Bu ligde böyle. Süper Lig'deki hakemler de birçok performansları eleştiriliyor. Orası ne olacak ki burada ne bekleyelim diye konuşabiliriz belki. Dediğiniz gibi yani rakip geldi buraya. Nasıl zaman geçiririm? Belki bir gol bulurum. Geçişle ki birkaç tane de yakaladılar aslında, yapabilirlerdi ama olmadı. Devam edeceğiz. Yani şu an için üzgünüz, bu tarz maçları kazanmamız gerekiyor. Biraz iç sahada puan kayıplarına çok fazla yer vermememiz lazım ki iç saha performansı, toplanan puanlar ki kazanılan maçlar önemli oluyor genelde. Hep şöyle söylenir zaten, içeride kazan, dışarıdan ne getirirsen getir. Biz ciddi bir puan kaybı yaşadık yani Diyarbakır. Yani Menemen'e kaybettik. Bu ikinci puan kaybımız içeride. Tabii istemiyoruz böyle bir şey olsun. Şimdi yine birçok yorum gelmiş telefonuma. İnsanlar bu işin çok kolay olduğunu falan zannediyorlar herhalde.
Herkes çok rahat yorum yapabiliyor. Yapabilirler, eleştirebilirler de. Eleştiriyle alakalı bir sıkıntı yok. Ama işin kişiselleştirildiği zaman bu iş farklı yerlere gidiyor. Bu da yakışmıyor. Ki o kişiler hep şeyi bekliyorlar. Yani kazandığımız zaman yoklar piyasada. Kaybedince nedense ortaya çıkıyorlar. Puan kayıplarında ortaya çıkıyorlar. Şunu söyleyeyim. Burada Bülent Yenihayat var. Yarın Ahmet olur, Mehmet olur. Hiç fark etmez. Burada asıl olan Elazığspor. Elazığspor'un hep söylediğimiz bir ayağa kalkışı var. Yeni bir temel oluşturuluyor. Buna herkes destek olmalı bence. Ama bu sene nedense geçen seneye göre daha fazla muhalefet var. Daha fazla sorun çıkartan insan var. Mesela en basiti benim bir takımla anlaştığım söylentisi var. Kulağıma geliyor. Hatta takım ismi de belli. Bir tane köşe yazarı yazmış. Kendi yazısında mı yazmış? İsmini de bilmiyorum, tanımıyorum da. Daha önce bu kulüpte yöneticilik yapmış herhalde. Yani neye göre, kime göre böyle bir duyum alıyorlar ve bunu ispatlamıyorlar. Ben de o arkadaşa diyorum ki bizden de büyük herhalde, yaşı da var bayağı. Belki de akli problemi de olabilir, onu da bilmiyorum. Yani benim bir takımla anlaştığım, o yüzden takımın böyle olduğuyla alakalı bir yazı yazmış. Yok işte oyuncuların bazılarının oynatılmama sebebi sözleşmeyi uzatmadıkları için, bonusları olduğu için falan. Ya benim için hiç fark etmez. Yönetimle oyuncunun arasında problem olup olmaması çok önemli değil. Bana göstereceği, vereceği performansa bakarım ben. O yönetimle futbolcunun arasındaki mevzudur. Ama şuradan tekrardan sesleniyorum. İşte Mehmet Deliorman da burada. Geçen seneki süreçle bu seneki süreç, sezon başı da dahil, beni arayan, ki bu arada hiç kimse aramadı. Her takımı kendisine söylemişim, yönetime söylemişim. Yarın öbür gün bir yerden duyarsanız ben kimseyle görüşmedim. Elazığspor'dan başka bir düşüncemiz yok. Bunu söylememize rağmen birileri yeni bir gündem oluşturmaya çalışıyor. Ben ne niyetle yaptıklarını çok iyi biliyorum. Buradaki tamamen giden havayı, ritmi bozmak için yapılan işler bunlar. Yapmaya devam etsin. Onlar zannediyorlar ki biz gittikten sonra onlar kendileri buraya gelecekler, görev alacaklar diye. Buyursunlar gelsinler. Onda da bir sıkıntı yok. Şu var, ben başımı yastığa koyduğum zaman vicdanen çok rahatım. Elimden gelen her şeyi kapasitemle alakalı da yazmış birkaç kişi. Kendi kapasitem doğrultusunda en iyisini yapmaya çalışıyorum. Elazığspor'u bir adım yukarıya, bir seviye yukarıya çekebilmek adına bazen oluyor, bazen olmuyor. O arkadaşların bir daha söylemlerine, atmış olduğu mesajlara dikkat etmesini istiyorum buradan. Beni buradan biri kovmadığı ve göndermediği sürece de buradayım. Yine söylüyorum, hiçbir takımla görüşmedim.
Ben böyle ahlaksız, böyle şahsiyetsiz, karaktersiz bir adam değilim. Az çok beni tanıdınız. Burada bir mutsuzluğum da yok. Ama o işlerin ne amaçla yapıldığını çok iyi biliyorum. Bu bana zarar vermez. Belki beni koltuğumdan eder. Ama Elazığspor'a çok zarar verir. Asıl olan biz değiliz, Elazığspor'dur. Şahısların gelip geçicidir, şahıslar önemi yoktur. Elazığspor'u nasıl katkı yaparım, nasıl yukarıya çekerim düşünmek gerekirken neden böyle bir havayı bozmak isterler? Onu da anlamış değilim. Yani burada siz her zaman söylüyorum, daha önceki o sıkıntılı süreçte neler yaşadınız? Elazığspor'la alakalı Elazığspor'un ismi tamamen silinmişken belki kayyuma gidecekti, belki amatör kümeye gidecekti. O durumdan bu duruma gelmesini düşünmeden, bardağın dolu tarafına bakmadan bu şekilde baltalamaya çalışan insanlara da buradan seslenmek istiyorum. Ben Elazığspor için her şeyi yapıyorum. Kendi kapasitem doğrultusunda. Onlar da bir şeyler yapsınlar Elazığspor için. Bu şekilde ancak bu şekilde olur. Şehirde o kenetlenmeden bahsediyoruz yani. O yüzden dedim, geçen seneki havayla bu seneki hava arasında dağlar kadar fark var. Burada herkes kendine bir pay çıkarmaya çalışıyor. Bu da şeyi gösteriyor. Yani bir laf var. Havlama sesi çoğaldıkça taşı doğru yere attınız da anlıyorsunuz diye. Biz de şu an onu görüyoruz. Onlar havlamaya devam etsinler. Biz doğru iş yapmaya devam edeceğiz. Elimizden geldiğince. Dediğim gibi beni buradan biri göndermediği sürece de buradayım. Sözleşmem var. Mayıs, Haziran ayına kadar. Birileri bana derse ki hocam olmuyor git, o zaman orasına bakarız, düşünürüz. Abi şimdi kapalı bir savunma var. Kenardan yerden kullanmak çok alan olması lazım kullanabilmek için. Daha fazla yüksek toplarla oradaki içerideki çoğalmayı zaten arttırmak adına 2, yani 3, 5, 2, hatta bir ara 2 kaldık arkada. O şekilde bir son yarım saat için konuşuyorum. Böyle bir şey denedik. Yani olmadı. Dediğiniz gibi yani çizgiden çıktık, arka direkte vuramadık, bomboş vuramadık. Kerim girdi, iki tane karşı karşıya vurdu, olmadı. Yani futbolda bunlar var. Yani futbolcu şöyle düşünmesin, istemiyor gibi değil, muhakkak herkes istiyor. Bizim işimiz bu. Bu işten ekmek kazanıyoruz. Biz kazanmak istiyoruz. Ama bazen de olmuyor işte. Yani bazen gününde olmuyorsun. Biz hata yapabiliyoruz. Futbolcu hata yapabiliyor. Olmayınca da olmuyor. Yapacak bir şey yok yani. Ama dediğim gibi geldiğimizden beri belki de oynadığımız en kötü maçtı. Ben böyle bir öz eleştiri yapıyorum. Bilhassa ilk yarıda. Enerji anlamında da en az ikili mücadele kazandığımız maçtır. O anlamda da tekrardan izleyip onunla alakalı bir çalışma yapacağız.